Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle BİTEXEN borsasına nasıl giriş yapılır, nasıl üye olunur ve nasıl 2 Exen kazanılır onu göstereceğim. Öncelikle bizim bir Telegram grubumuz var, Kripto Cenneti diye. Bu gruba katılabilir ve kripto analiziyle altcoin, Bitcoin, BİTEXEN, Binance ile ilgili bir sürü analiz ve yoruma şahit, tabi olabilirsiniz. Öncelikle Telegram grubumuza girip ya da zaten ben YouTube kanalımın altında, videonun altında referans kodunu paylaşmış olurum. Tıklıyoruz linke. Buraya e-posta adresimizi giriyoruz. Giriş yaptık. Buraya isim, soy isim ve şifremize giriş yapıyoruz. Referans kodumuz otomatik olarak kayıt olmuş oluyor zaten oraya. Onaylıyoruz. Hesap oluşturuyoruz. Ve bizden Gmail onayı istiyor. Hemen Gmail'e giriyoruz. Gmail'de büyük ihtimalle güncellemeler kısmında olabilir. Evet, birinci yerde çıktı. Ve onayımızı yapıyoruz. Şimdi giriş yapacağız. Buraya telefon numaramızı giriş yapıyoruz çünkü herhangi bir kripto para alım satım ya da veyahut Exen kazanmak için telefon numaranızı girmiş olmak zorundasınız. <laughs> Özür diliyorum sürçülisan ettiysem. Buraya telefon numaranızı gireceksiniz. Ondan sonra onayladıktan sonra alt tarafta kimlik beyannamesi, kimlik onayı isteyecek ve adres beyannamesi isteyecek, ikametgah adresi. Kimlik onayında yapmanız gereken şey kimliğinizin ön fotoğrafını, arka fotoğrafını ve kendinizin selfie'nizi atmanızdır. <clears throat> Güvenmeyebilirsiniz. Ben de başta güvenmedim ama kripto işine girdikten sonra güvendim. Çünkü zaten Bitexen'de İstanbul Teknik Üniversitesi'nin ileri sürdüğünü biliyorum. Öyle okumuştum birkaç bir yerde. Öyle söylüyorlar. O yüzden ben onayladım. E-Devlet'e girip de ikametgah adresini de paylaşabilirsiniz. Hepsinin zaten detaylı anlatılması Bitexen'de mevcut. Resimlerle veyahut video ile gösteriyor. Eğer yapamazsanız video altında belirtebilirsiniz. Tüm işlemleri yaptıktan sonra 2 Exen kazanmak için hesaplarıma geliyoruz. Buradan al sat diyoruz. Hayır, pardon. Ben telefon numarası onaylamadığım için Baştan gösteriyorum. Bitexen'desiniz. Hesaplarıma geliyorsunuz. Burada TR'ye. Burada yatır var. Bende aktif değil çünkü <clears throat> şu an telefon numarasını kaydetmedim. Size göstermek için diğer hesabıma gireyim. Evet, diğer hesaba girmiş bulunmaktayım. Hesaplarıma bölümüne geliyoruz. Benim şu an 74 TL'm var. Ufaktan başladım. Normalde Binance kullanıyorum. Bitexen'e de giriş yaptım. Mesela ben Xripple'a yatırım yaptım. Onların hepsini tek tek göstereceğim ilerleyen videolarda. Öncelikle para yatırmayı göstereyim. Siz kimlik onayı yaptınız, telefon onayı yaptınız, adres beyannamesi, ikametgah onayını yaptınız. Hepsini yaptıktan sonra 2 Exen, yani şu anki kur ile bakalım. Şu an bir Exen 13-14 lira. Yani ortalama 20 küsür lira kazanıyorsunuz, yani 25-30 lira civarı. Hesapların bölümüne gelip TR'ye yatır deyip Ziraat Bankası hesabına, yani şu IBAN numarası üzerine Ziraat Bankası'na giriyorsunuz. IBAN'a bunu yazıyorsunuz. Ondan sonra gönder diyorsunuz, ne kadar istiyorsanız parayı. Ya en minimum 1 lira yollayabilirsiniz 2 Exen kazanmak için. İstiyorsanız 1 TL yollayabilirsiniz. İşlem açıklamasında da şu kodu yazmanız lazım. Bu sizde farklı gözüküyor. Bende farklı gözüküyor. Bunu yazdıktan sonra yolluyorsunuz ve saniyesinde direkt işlem gerçekleşiyor. Ben yapmışım. İlk 37 atmışım. Ondan sonra 10 daha attım. 47. Sonra Bitcoin falan almıştım. Şimdi Xripple'a yatırım yaptım. Ama yani minimum 1 liralık gönderim yaptığınız zaman 2 Exen hesabınıza yatmış oluyor. Bunun dışında nasıl göstereyim? Bitcoin analizi yaparsak eğer şu aralar yükselişi gerçekleştirmiyor fazla, yani düşüş yok. Şu aralar büyük bir karmaşada 84 bin, 86 bin, 85 bin, 11 bin dolar civarlarında sürünüyor yani. Ben Xripple'a yaptım. Şu an buradan parayı biraz daha çekip yükselmesini bekleyip Algo'ya yatırım yapacağım. Algo, Algorand. Burada yükseliş görüyorum. Yani analizlere dediğim gibi Telegram grubumuzda tekrar belirtmiş olacağız. O yüzden dediğim gibi hesap onayı, kimlik onayı, telefon onayı ve ikametgah beyannamesi yapmazsanız eğer hiçbir şekilde 2 Exen kazanamazsınız. Güven size kalmış. Ben şahsen güveniyorum. Bunun dışında Binance'ye de güveniyorum. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi kazançlar, bol kazançlar. Hayırlı günler diliyorum.